Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Excel'de soldan sağa yani yana doğru sıralama konusunu ele alacağız. Temel manada ve varsayılan Excel ayarlarıyla bir sıralamayı şu şekilde yapabilirsiniz. Örneğin bu görmüş olduğunuz tabloyu adı soyadı kolonundaki verilere göre A'dan Z'ye doğru sıralamak istiyorsanız mouse'unuzun imleci adı soyadı kolonunda verilerin olduğu herhangi bir yerdeyken şöyle içerisine tıklıyorum. Veri menüsünden A Z ya da buradaki sırala seçeneğini kullanarak sıralama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin şöyle tıkladığım zaman bakınız mouse'un imleci bu kolon içerisinde olduğu için bu kolonu A'dan Z'ye alfabetik olarak otomatik olarak bize sıralamış olacaktır. Ya da kontrol Z ile yaptığım değişikliği geri alıyorum. Şöyle dışarıya tıkladım. Tekrar B kolonu içerisinde verilerin olduğu herhangi bir yere geliyorum ve veri menüsünden sırala seçeneğine tıklıyorum. Bakınız buradaki seçenekleri kullanarak da sıralama işlemi yapabilirsiniz. Burada biraz daha ayrıntılı şekilde sıralama yapabilirsiniz. Tek bir kolona göre sıralama yapacaksanız örneğin adı soyadı kolonuna göre şuraya gelirsiniz. Burada adı soyadı kolonuna göre hücreleri A'dan Z'ye sırala şeklinde diyebilirsiniz. Ve tamam dediğinizde adı soyadı kolonundaki verileri alfabetik olarak size sıralamış olacaktır. Bakınız bu işlemi yaparken, bu sıralama işlemini yaparken bu tabloda kolon başlığı olduğunu algıladı. Şöyle tıklayarak tekrar göstereyim. Şu kısımda verilerimde üst bilgi var seçeneği işaretli olduğu için kolon başlıklarını sıralamaya dahil etmemiş olacaktır. İptal ile bu seçeneği kapatıyorum. Kolon başlığının olmadığı durumda da mesela şurada herhangi bir kolon başlığı yok. Bu verileri de alfabetik olarak sıralamak istiyorsanız mouse'unuzun imleci bu verilerin içerisindeyken yine veri menüsünden burada şuraya tıklayalım. Şu seçeneği iptal ediyorum. Verilerimde üst bilgi var seçeneğini iptal ediyorum. En üstteki hücreyi de böylece o sıralamaya dahil etmiş olacaktır. Burada da şunu belirtiyorum. Sütun F'ye göre F sütunundaki verileri A'dan Z'ye doğru sırala diyorum ve tamam dediğimde yine buradaki verileri de kolon başlığı yoksa da bu şekilde sıralama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Eğer verilerinizi aşağıya değil de burada görmüş olduğunuz gibi yana doğru sıralamak istiyorsanız o zaman bu yöntem varsayılan ayarlarla işinizi görmeyecektir. Örneğin mouse'un imleci buradayken yine veri menüsünden sırala dediğimde ya da şuraya tıklayarak sırala dediğim zaman bakınız sütuna göre sıralama yapacak. Yani yukarıdan aşağıya doğru sıralama işlemini yapmaya çalışacak. Tamam dediğinizde herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Yani yana doğru sıralama yapmak istediğinizde varsayılan Excel ayarlarıyla bu işlemi yapamadığınızı göreceksiniz. Şimdi bu verileri yana doğru nasıl sıralayacağımızı görelim. Mouse'un imleci yine bu verilerin içerisinde herhangi bir yerdeyken Veri menüsünden sırala seçeneğine tıklıyorum. Gelen ekranda şu üst kısımda seçenekler diye bir buton göreceksiniz. Buraya tıklıyorum. Varsayılan olarak yukarıdan aşağıya doğru sıralama yaptığını görüyorsunuz. İşte burada soldan sağa doğru sırala derseniz ve tamam dediğinizde şu kısımda artık satır değerlerinin geldiğini göreceksiniz. Şu anda zaten bizim verilerimiz tek satır. Dolayısıyla üçüncü satırdaki verileri A'dan Z'ye doğru bu seçenekler kısmında da yana doğru yapacağımızı söyledik. Yana doğru sıralı demiş oluyorum ve tamam dediğiniz zaman bakınız bu verileri alfabetik olarak A'dan Z'ye doğru yana doğru sıralamış olacaksınız. Hatta dilerseniz birçok sütundan oluşmuş bir tabloyu bile sütun başlıklarına göre alfabetik olarak sıralayabilirsiniz. Mesela bu tabloyu sütun başlıklarına göre yana doğru alfabetik olarak sıralayalım. Mouse'un imleci verilerin içerisinde herhangi bir yerdeyken veri menüsünden sırala diyorum. Seçenekler kısmında yine soldan sağa doğru sıralaması gerektiğini söylüyorum. Sıralama ölçütü kısmında da satır bire göre birinci satırdaki verileri A'dan Z'ye alfabetik olarak sıralamasını istiyorum ve tamam dediğiniz zaman adı, adres, soyadı şeklinde bakınız yana doğru sıralamış olduk. Bu videomuzda arkadaşlar Excel'de soldan sağa yani yana doğru sıralama konusunu incelemiş olduk. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle.